Evet, 9. soruyla devam ediyorum. Which book should Belinda buy for Jane? Hangi kitabı Belinda Jane için satın almalı diyor. Bakıyorum. Jane's birthday is next week. Gelecek hafta Jane'in doğum günü. She is fond of reading books. Kitap okumaya düşkün ve Belinda onun sınıf arkadaşlarından biri. She wants to buy a book for her birthday. Doğum günü için bir kitap almak ister. But she doesn't know Jane's favorite types of book. Ama Jane'in en sevdiği kitap türünü bilmiyor. She asks her friends for help. Ask for istemekti. Ben sana bunu söyledim. Want fiiliyle eş. Çeviri de bu şekilde yapıyorsun. Arkadaşlarından yardım ister diyor. Bazı cevaplar burada diyor. Arkadaşların cevapları burada. Bakıyorum, Lily demiş ki She is keen on detective books and her father bought Sherlock Holmes for her last week. Geçen hafta, sorry, başa dönüyorum. O polisiye kitaplarına, dedektif kitaplarına düşkün. Polisiye kitaplarına düşkün ve babası ona geçen hafta Sherlock Holmes satın aldı. Satın alan bir şeyi almayacağıma göre ben Belinda yerine koyuyorum kendime. C'yi eledim. Teresa'ya bakıyorum. I know she likes biographical books and she has the story of Thomas Edison. Ben biliyorum ki biyografi kitaplarını sever ve Thomas Edison'ın Hikayesi adlı kitaba sahip. Sahip olduğu bir kitabı da almayacağıma göre B şıkkını eliyorum. Nelson'a bakıyorum. She enjoys reading science fiction books. Bilim kurgu kitaplarını okumaktan hoşlanır. She wanted to buy Aliens in the World. Dünyadaki uzaylılar kitabını almak istedi. But she didn't have enough money. Ama yeterli paraya sahip değildi. Enough yeterli ama yeterince parası yoktu. Yeterli parası yoktu. She bought History of Antioch. Antakya anlamına da geliyor. Birkaç eyaletteki şehir anlamına da geliyor. Bir Kaliforniya eyaletinde bir şehir anlamına geliyor. Bir eyalet daha vardı. Orada bir bölge anlamına da geliyordu. Şu an aklımda değil. Okey. Bakıyorum. Bu kitabı da var. Aliens in the World, I'm sorry. History of Antioch da var. Geçen almış, satın aldı diyor. Buy fiilinin geçmiş zaman hali bought. Bu kitapta onda olduğuna göre bunu eliyorum. Ve Aliens in the World kitabını alıyorum. Çünkü kızın parası yetmemiş. Ben de doğum günü hediyesi olarak alayım. Mutlu olsun. 10. soruya geldim. Reunion, class reunion var önümde. Bakayım benden soru ne istiyor? Kim reddeder daveti? With a reason. Reason sebepti.
Bir sebeple davetini reddeden kim diyor. Bakıyorum. Class reunion, we are organizing a party for class 8A. It's on 21st January at 2 p.m. Saat 2'de 21 Ocak'ta saat 2'de 8A'ya bir parti düzenliyoruz. We will have lots of fun. Çok eğleneceğiz. Hope you can join. Umarım katılabilirsin. Love, Gary. Sevgilerimle Gary demiş. Gary'nin bu teklifini kim reason'la, dikkat reason'la reddedecek bakalım. Charles, isterim ama başka bir partiye katılacağım on that day, o gün. Gayet bir mazereti var. Mazeret arıyorum zaten ama şıklara devam ediyorum. Sam, thanks for your invitation but I can't join. Davet için teşekkür ederim demiş Sam. Katılamam. Bir mazeret var mı? Hayır. Tina, I'm sorry but it seems impossible for me. Impossible imkansız demek, possible mümkün demek. Üzgünüm ama benim için impossible görünüyor diyor. Mümkün görünmüyor diyor. İmkansız görünüyor. Tina sebepsiz reddetti. Direkt bir red var. Louis, that's a great idea. Harika bir fikir. It will be nice to get together with our old classmates. Eski arkadaşlarla bir araya gelmek hoş olacak diyor ve teklifi atlıyor. Louis zaten reddetmiyor, accept ediyor. Louis'i direkt alan dışı bıraktım. Denizli gitti direkt olarak. Tina mazeret vermedi, gitti. Sam katılamam deyip mazeret vermedi, reddetti. Charles bir reason verdi. Reason'ı başka bir etkinliğe, doğum günü etkinliğine katılmaktı. Adana doğru cevaptı. Soru çözüm bitti arkadaşlar. Denemelerinizin sonuçlarını biliyorum. Umarım yanlışlarınızdaki detayları görmüşsünüzdür. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.